Arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte sıfırdan Brawl Stars hesabı geliştiriyorum. Part dörde hoş geldiniz. Ee, biliyorsunuz en son Edgar'ı almıştık. Ee, şuradan hemen günlük hediyemizi de alalım. Pardon, <laughs> video, videoyu kapattım zannettim, çok pardon. Ee, şimdi hemen bir Edgar'la hesapla, hesaplaşma değil de elmas kapmacaya bir girelim. Bakalım ne yapacağız.
I could do this if I wanted to.
Evet, başlıyoruz. Şunları alalım.
Get away from me!
Ya. <laughs> Üç kişi bana niye saldırıyorsunuz ya? Bekle.
Get away from me!
Ben gitti. Bay bay. Şimdi. Şimdi bir dakika. Ben saatten aldım. Onu aldım. Tamam. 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 Bay bay. Ya. Hayır, hayır.
I could do this if I wanted to.
Ne kasıyor?
Big yikes.
Lan. İkimiz de <laughs> ikimiz de aynı anda. Ama onları ben alayım ya. Shelly ya.
I'm lagging.
Ben de.
Don't touch the scarf.
Oğlum şuradasın biliyor musun? Ya. <laughs>
This is so lame.
Malları. Lütfen, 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 lütfen. Lütfen.
Huh. Hı. Aha, got you.
Leave me alone.
Alırdım onu ya. Hadi. Oğlum geri çekilin, geri çekilin, geri çekilin, geri çekilin. Kazandık. Arkadaşlar iki dakika şarjım bitiyor. iki dakika şarj getirip geliyorum. Geldim. Bir dakika. Hı. Evet arkadaşlar. Şarjım bayağı azalmıştı. beş kalmış şarjım. Evet hemen Star hediyemizi de alalım. Bir önceki videoda efsanevi gelmişti ama bin altın gelmişti sadece. Ay destansı. Ne geldi lan? Edgar emojisi. Edgar'ın emojisi geldi ya. Hemen kupa yolundaki ödülümüzü alalım. Süper Ender Savaşçı. Hangisini alayım? Ben Dynamite'çiyim hoca ya. Dynamite iyidir abi. Gel artık. Gel. Nedense kasıyor ya. Çünkü ekranın gelmesi bile <laughs> çok şey. Çok yavaş. Heh, tamam. Oh be. Hemen Dynamite, hemen Dynamite'ı alalım. Hemen bir savaş topu oynayalım. Bu maçı kazanırsak eğer bir Star hediyesi daha var. Ondan sonra Star hediyesi yok. Belki kupa yolundan alırız. Belki Brawl, Brawl Pass'ten alırız. Evet, başladık. Sanki birini almış mıydım orada? Yoksa bana mı öyle geldi? Mama. Şöyle atayım. Boom. Hareket et. Aha. Aa mama. Bizim bir şey yapmamıza gerek kalmadı ki, mama attı.
Evet, haydi bundan bir efsanevi daha gelsin istiyorum. Bakmayacağım. Ender geldi ya. Ya bu hesapta sadece bir kere, sadece bir kere efsanevi geldi. O da bir önceki bölümde. Yani onda da altın geldi ya. Niye ya? Mesela Star Brawl Pass. Aa, Star, Star hediyesi daha geldi bir tane. Kuş dili konuşuyorum sanki. Bir tane daha Star hediyesi geldi. Hadi. Hadi. Ender. Ee, şunu da bir değiştirelim ya. Bu profili Edgar yapacağım.
Let's do this.
Ee, şu görevlerde neler var? Şu Shelly ile on savaş kazanma görevini yapalım.
Do this.
Tek hesaplaşmada yapacağım. Tek hesaplaşmada daha iyiyiz. Şöyle bayağı bir güç yükü alacağım. Shelly zaten güçlü bir karakter. Şöyle daha da güçlendirelim. Hoppa, hayırdır sen? Burada beni görmeme ihtimali yok, zaten biliyor. Bay bay. Ya bir de bu çıktı başımıza ya. Yürü git ya. Bana ulti atacak. Ay E B J mi? Ama fake'tir o ya. Sakın. Hayır. Uuu, canım çok az kaldı. Canım çok az. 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 Aa! Bu kadar. <laughs> Çok iyiydi. Ve kazanma serisinden de artı beş geldi. yüz yetmiş kupa olduk. yüz yetmiş kupa.
Şöyle alalım bunları. Abi artık tekrar oyna seçeneğini kullanacağım artık. Hemen bir sonraki ele başlayalım. Şu bir gelsin. Hemen basayım. Ya da değilmiş lan. Bye bye. Bye bye. Of, aldık. Birinciyiz. Hemen tekrar oyna. Hemen tekrar oyna dedim. Başlayalım tekrardan.
Let's go get him.
Başlayalım. Şurada hemen bir güç yükü var. Yani Shelly ile oynuyorsanız veya herhangi bir karakterle oynuyorsanız önce güç yüklerini alacaksınız. Eğer güçlü bir karakterse güçlü bir karakterse de bayağı bir güç yükü toplayın. Yani güç yükü toplayın işte ya, Allah Allah. Bay bay. Oy, canım çok canım çok az kaldı, bekle. Ya. <laughs> Lan yürü git. Ya yere. Şurada Poco var. Oğlum otomatik ateş ediyorum. Güç yüküne vuruyor ya. Tak tak selam. Selam. İkisini de birden alsaydım çok iyi olurdu ya.
Tamam, şurada da var. Aa, işte bu. Ya şarjım sürekli çıkıp duruyor ya. Bir yedi savaş kazandık. yedi, sekiz, dokuz, on, üç, üç tane savaş daha kazanacağız. Hemen başlayalım.
Let's go get him.
Aha. Uy, Primo'ya bak. İki, iki vuruşta aldım. Bu benim. Oo. Lan. Lan. Hayır, sakın. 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 Aha, kaçıncıyım? Beşinci miyim? Beşinciyim. Ben gelmedi. Oldu.
Let's go get him.
Şey yapacaktım. G B J gibi. Sakin ol. Lan oğlum vurma vurma oğlum vurma lan. Gel. Gel. Sakın. <laughs> Ya ikidir yeniliyorum. Hayır. Kaçıncıyım? Altıncı, sekizinciyim. Ya adam tamamlayamıyoruz. Bir sonraki bölümde tamamlarız bu görevi. Oy. otuz beş kupa geldi mi? Ben şunları da alıp bitireceğim. Tamam. Evet, bugünlük bu kadar arkadaşlar. Yani günde iki tane Brawl Stars videosu paylaşıyorum. Yani o yüzden bugünlük bir daha benden bu kadar. Evet, sevi- sizleri seviyorum. Bay bay.